Evet, herkese merhaba. Bugün 24 Kasım 2025 Pazartesi. Herkese iyi bir hafta, iyi bir gün diliyorum. Bu arada bugün Öğretmenler Günü. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Şimdi Cuma gününden bıraktığımız şekliyle portföylerimize gene TEFAS'tan günlük fiyatları güncelleyerek portföylerimizi son durumuna bakacağız. Bu arada dün 3 tane programın çalışmasıyla ilgili genel hatlarıyla şöyle açıklayan 3 tane video koydum. Bunları yeterli olmazsa bir sorularınız olursa gene de yorumlara yazarsanız cevaplarım. Şimdi genel portföyümüz bu şekilde. Bir fonumuz PAF fonu stop loss vermişti, sat sinyali vermişti. Onu sattık. Yerine PBR fonunu aldık. Cuma günü itibariyle durumumuz bu şekilde. Serbest portföyde herhangi bir sat sinyali yoktu. Yani ikisi kesişmiyordu. Herhangi bir fon satmadık. Şimdi şunları bir temizleyelim. Gün fiyatlarımızı güncelleyerek durumumuzu görelim. Evet. Evet. Buluttan güncelle diyoruz. Bütün TEFAS'taki genel bilgiler, fiyatlar ve fiyat veriyi otomatik olarak güncelliyor. Şöyle buluttan güncelle dedik. Bütün fiyatları, genel bilgiler, fiyatlar ve fiyat veri sekmeleri başarıyla güncellendi dedi. Tamam dedik. Şöyle bir değiştirmemiz lazım. Evet, zararımız daha da büyüdü. Şurada bir ATR çalıştır diyoruz günlük durumumuzu görmek için. Evet. Zararımız dünden, Cuma gününden bugüne 3818 lira eksi gitmiş. İki fon burada stop loss veriyor ama bu analizden gelen etiketlerde sat demiyor, tut diyor. Bir tanesine sat veriyor ama bu sefer bizdeki stop loss vermemiş. Onu da şöyle izah edeyim. Analiz tablosunda ben hem genel fonları hem de serbest fonların hepsini koydum ve analiz ettirmedik ya. Pardon. Bir analiz ettirelim önce. Ona göre etiketler çıkacak. Doğru. Pardon. Bir analiz yaptıralım. Güncellensin etiketler. Şimdi güncellendi. Evet, şimdi güncellendi. Başa dönelim. Evet, şimdi buradaki etiketler güncel fiyatlarla güncellendi. Şimdi bir ATR çalıştıralım gene.
Evet. Şimdi doğrusu oldu. Stop loss veren bir tane, iki tane var. Bir tanesinde sat sinyali, sat etiketi de çakıştı. Şimdi şunu KMF'yi boyayalım. Evet, KMF'yi satıyoruz. Burada 4 tane daha sat etiketi var. Fakat bizde stop loss vermemiş henüz. Onun için satmıyoruz. Güçlü al var, al var. Evet. Zararımız 3818 lira. %0.32 eksi gitmiş. Tüm fonlarda eksi 0.48. Tüm fonlar daha çok eksi gitmiş. Ay başından beri de yüzde eksi 1.36 zarardayız. Portföy bazında. 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 16.278 lira zararda. Evet. Durumumuz bu şekilde. Genel olarak yeni fiyatlar geldi. Etiketler tamam. ATR çalıştır dedik. Evet. Fiyatlara da bakalım. 24.11. Fiyat veriye de bakalım. En sonda evet 24 Kasım fiyatları buraya gelmiş. Güncellenmiş. Evet, genel portföy bu şekilde. Bir de serbest portföyümüze bakalım. Orada da bir ATR çalıştır diyoruz. Güncel etiketler gelsin. Evet. Burada 4 tane stop loss verdi. 2 tanesi etiketten de sat verdi. Dolayısıyla şu ikisini satalım. GZE ve IOG. Garanti portföy, emtia serbest fon ve iş portföy gümüş serbest fon. Bu ikisini satıyoruz. Evet. Buradaki durumumuz, burada da bir gerileme var. Toplam Cuma'dan bugüne 8355 lira eksi zarardayız. Ortalaması da %0.84 eksi. Hemen hemen hepsi kayıp. Bir tanesi 71 lira karda. Diğerleri 210, 1243, 2748, zaten bu ikisini satıyoruz. 900 ve 800. Evet. Ay başından beri de serbest portföyümüz %4.84 karda. 1 milyon liralık portföyümüz 48.398 lira kar etmiş vaziyette. Şu ikisini satıyoruz. Evet. Portföylerimize baktık. Bir de analiz yaptıralım. Bunu silelim, temizleyelim ve ayrı ayrı hem genel fonlara hem de serbest fonlara bakalım. Kopyala diyoruz. Buradan analiz tablomuza yapıştırıyoruz fon kodlarını, genel fonların ve bizim için bir analiz yap diyoruz.
Evet. Bizim için sıraladı. Şimdi şöyle bakacak olursak burada erken al ve güçlü al sinyallerine bakıyoruz daha çok. Diğerleri sat, tut diyor. Yani bizi pek ilgilendirmiyor. Çünkü evet, alım fırsatlarına bakıyoruz. Onları inceliyoruz. Şöyle IRF diyor. Oradan başlayalım. IRF erken al sinyali vermiş. Şurada 3 tane var. OBI 3 tane değil, 2 tane diyelim ona. Öbürü 3 çünkü. OBI ve IYB güçlü al sinyali veriyor. Bunlar bir tane şurada SFS fonu var. 4 sinyali riski. KHE, KHA ve GTF fonları var. Şurada. Onları işaretledik. AHV, BIH, pardon, burada varmış bir tane. PBR, PBR ve BIH var. Şöyle 4 tane güçlü al sinyali gelmiş. MD1, MHF, GUV, ARM güçlü al vermiş. Evet, şurada bakıyoruz. GAF var. GAF güçlü al diyor. Ve de PHE, RHS, RPM güçlü al diyor. Evet. Bu kadarı yeterli zannederim. Aşağılarda da vardır. Bir de EMA yukarı kesti mi? M sütununa bakıyoruz. Erken alım fırsatı veren bir fon var mı diye. Son 2 günde EMA yukarı kestiyse burada bizi uyarıyor. Bir erken alım sinyali olabilir diye. Bunlara takıldım ama bunlar herhalde yeni giren fonlar. Bulunamadı diyor. Risk puanını hesaplayamamış. Evet. Herhangi bir EMA yukarı kesti yok. Yapı diyor. Bakın bu mesela risk puanı 0 diyor. Şuna bakalım. EPI fiyat veride EPI E S yok. Evet, bunları silmemiz lazım. Yani bu fonun bizde fiyat şeyi de yok. Fiyat verisi de yok. En altta var mı? EPI Ha, var şurada, evet. Bunlar yeni giren fonlar. Onun için hesaplayamadığı için bulunamadı diyor. En sona bakalım. En sonunda da fiyat yok. Yani ATR'yi hesaplayabilmesi için, pardon, risk puanını hesaplayabilmesi için belli miktar fiyat verisi olması lazım. Fiyat verisi olmadığı için bulunamadı diyor. Evet, onu da çözmüş olduk. Şimdi burayı bir temizleyelim. Bir de serbest fonlar için bir analiz yaptıralım. Kopyala dedik. Analiz tablosuna en baştan itibaren yapıştırıyoruz. Bunlar da serbest fonlar için bir analiz yaptırıyoruz. Evet, bizim için sıraladı. Burada da öne çıkan fonları işaretleyelim. Evet, şurada HGR. Bu neymiş bunun adı? Yakışıklı. Hedef portföy algoritmik stratejiler serbest fon. Evet. Bakıyoruz şöyle. Şurada bir DNH erken al diyor. Onu işaretleyelim. D, U, D, FP4 ve SBH fonları 3 tane işaretledik. CAH fonu. Bunlar serbest fon. Şurada MLT fonu. Deniz Portföy Meltem hisse senedi serbest TL. Hisse senedi yoğun fon. Evet. Hisse senedi yoğun fon olarak devam ediyoruz. Yok, şurada var. DOH erken al diyor. RBR güçlü al diyor. Evet, bakıyoruz aşağıya doğru. Evet, yok buralarda. Evet. Evet, bu kadar yeterli. Bir de EMA yukarı kesti mi diye ona bakıyoruz. Erken alım sinyali var mı serbest fonlarda? Evet, bakıyoruz, yok. Evet, ben satılan fonlara bu sattığımız fonu da unutmadım, yazdım. PAF 21.11'de Pardus Portföy Altın Fonu. Fiyatımız, sattığımız fiyat bu. Yeni fiyatı 3.11, yeni fiyatı 3.10. Bakın burada bir 238 liralık kâra geçmişiz sattığımız için. Tabii ki güncel, yani aktüel hayatta bu anında böyle satamıyorsunuz. Bir valör var. Bir gün iki gün alımda ve satımda bazen fonlarda valör oluyor. Fakat biz bir test yaptığımız için, sanal olduğu için burada anında satmış gibi hareket ediyoruz. Belki bu fon 2 gün sonra Daha da düşecek veya daha çıkacak, daha da yukarı çıkacak, onu bilmiyoruz. Ama biz sat dediğimiz zaman o günün, sattığımız günün, sat dediğimiz günün fiyatıyla işlemi buraya portföyümüze geçiriyoruz. Olay bundan ibaret. Genel portföye dönecek olursak burada bir tane fonumuz sat sinyali verdi. Serbest portföyde ise iki tane fon sat sinyali verdi. Evet, burada %4.84 kârdayız. Genel portföyde %1.36 zarardayız. Genel olarak durumumuz bu şekilde. Evet, programı paylaşmak için çok az bir zaman kaldı. Son kontrollerimi yapıyorum. Yani paylaştığım zaman da hata vermesini istemiyorum. Ama şu anda çok güzel çalışıyor programımız. Öyle söyleyeyim ve çok yakında da paylaşmayı düşünüyorum. Beni dinleyen herkese teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.